En'am 88 Kırık Meal. Zalike işte bu büyüklerin dini nedir? Hüdallahi Allah'ın hidayetidir. Yehdi kavuşturur neye? Bihi ona. Kimi men o kimseyi ki yeşâ'u diliyor kimden? Min ibadihi kullarından. Velev eşrakû eğer Allah'a ortak koşsalardı la habida elbette haptolurdu, boşa giderdi. Kimden? Anhum onlardan ne? Ma o şey ki kânû oldular. Nedir oldular? Ya'melun yapar. Yani yaptıkları iyi amellerin sevabı zayi olurdu. Zalike hudallahi yehdi bihi men yeşâ'u min ibadihi velev eşrakû la habita anhum ma kanu ya'melun. İşte bu büyüklerin dini, Allah'ın hidayeti dinidir ki buna kullarından dilediğini ulaştırır. Eğer onlar da bu kadar büyük makamlara sahip oldukları halde Allah'a ortak koşsalardı, yapmakta oldukları iyi amelleri elbette boşa giderdi.